Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, bugünkü dersimiz inşallah Mülk Süresinin faydaları ve faziletleri olacaktır inşallah. Cenab-ı Allah'ın izniyle dilimizin döndüğü kadar sizlere bir şeyler anlatmaya çalışacağım. Mülk Suresi bilindiği gibi Tebarekellezi biyedil mülk diye başlayan Sure-i Celile'dir. Cenab-ı Allah Azze ve Celle bu surenin fazilet ve faydalarını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek dillerinden dökülerek bizlere anlatmış. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bununla alakalı birçok hadis-i şerifi var. Bunlardan bazılarını inşallah zikretmeye çalışacağız. Bu mübarek surede Mekke'de nazil olmuştur. otuz ayeti celiledir. üç yüz on beş kelime ve bin üç yüz on üç harften meydana gelmiştir. Alusi tefsirine göre Mülk suresinin fazileti hakkında varit birçok haber sebebiyle bu surenin her gece okunması menduptur. Yani güzel bir haldir. Hakim'in Ebu Hüreyre'den rivayetine göre Peygamberimiz Efendimiz Mülk suresinin her Müslümanın gönlünde bulunmasını çok arzu ederdim buyurmuşlardır. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her Müslümanın gönlünde bulunmasını çok arzu ederdim demekteki maksat e, bunun ezberlenmesinin ve ezberinde olup inşallah günlük okumasının e, faziletinin, faydasının olduğunu söylüyor yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bir başka rivayette ise şöyle geçmekte. Nesei'nin Ebu Derda'dan rivayetine göre ise Mülk suresini okuyan kimseye bu sure her gece kabrine gelerek ondan kabir azabını def etmeye çalışır ve bunun mücadelesini yapar diye buyuruyorlar. Tirmizi İbni Abbas'tan naklediliyor. Ashab-ı kiramdan bazı şahıslar bilmeden çadırlarını bir kabrin üstüne kurmuşlar. Bir ara kabirde bir adamın Mülk suresini okuduğunu duymuşlar. Bundan çok ürpermişler ve durumu gelip Peygamber Efendimiz'e nakletmişler. Bu olaya üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mülk suresi kabir azabına mani olan bir suredir. Azaptan da kurtarıcıdır buyurmuşlardır. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir başka hadis-i şerifinde şöyle buyurmaktalar. E, kabir cennet bahçelerinden bir bahçedir e, veyahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur diye bizlere nasihatta nakilde bulunmaktadır.
Bizler de inşallah Mülk suresini, yani Tebârekellezî biyedihil mülk diye bilinen halk arasında bu sure-i celileyi inşallah düzenli okuyarak her akşam mümkünse akşam namazından veyahut da yatsı namazından sonra okuyarak, vaktim olmuyor, çok yorgun düşüyorum yatsı namazından sonra diyorsanız, e, gündüz de olabilir. Yani vaktinizin ne zaman müsaitliği varsa o vakitte de Mülk suresini okuyarak inşallah bu e, müjdeden e, nail olmuş olursunuz. Yani kabir azabı Allah'ın izniyle sizin üzerinizden kaldırmış olacaktır. Bir de şöyle bir durum var. Diyelim ki gün içinde mutsuzsunuz, rahatsızsınız, huzurlu değilsiniz. Bir türlü kendinizde barışık bir hayatınız yok. Veyahut da işte işleriniz düzgün gitmiyor, önünüz açılmıyor, bir şeyler yapsanız da ilerleyemiyorsunuz. Bunun için de yine Mülk suresini okuduğunuzda o günün yarındasında inşallah Allah'ın izniyle gününüzün daha bereketli, daha hayırlı, daha huzurlu geçtiğini, Allah'ın inayetinden bazı şeylerin yol aldığını, düzeldiğini göreceksiniz inşallah. Mülk suresinin böyle hem e, ahiret tarafı olduğu gibi dünya tarafından da e, bizlere faydaları çoktur. Cenab-ı Allah'ın izniyle e, bütün e, faydasını, e, bütün e, güzelliklerini Cenab-ı Allah'tan bekleyerek Mülk suresini okumaya her gün adet edinelim, yani virt edinelim. Devamlı okuyarak okumaya çalışalım. İki buçuk sayfadır. otuz ayeti kerimeden oluşmaktadır. Onun için e, mesela şöyle de yapabilirsiniz. E, ben iki buçuk sayfa çok oluyor, yorucu oluyor, e, bir türlü konsantre olamıyorum zaten diyorsanız, mümkünse inşallah e, bir sayfasını okuyarak ilk etapta, sonra belirli bir zaman sonra ikinci sayfasını okuyarak, belirli bir zaman sonra da e, son yarım sayfasını okuyarak inşallah böyle iki buçuk sayfayı okumaya çalışalım. Allah'ın izniyle zaten düzenli okumaya başladığımızda dilimiz alışacak, dilimiz buna dönmeye başlayacak inşallah. Rahat bir şekilde okumaya başlayacağız. Düzenli okunduğunda zaten ileriki zamanlarda da ezberlediğinizi göreceksiniz inşallah. Cenab-ı Allah'ın izniyle Mülk suresinin birçok fazileti vardır. Rabbimiz ama bazen bunun faydalarının hepsini naklettirmemiştir. Çünkü bunun sebebi ise Allah-u Azimüşşan bizzat kendisi vermek istemiştir bazı mükafatları. Onun için teşvik amaçlı bu faziletlerin bazıları söylenmiş, bazıları söylenmemiştir. Onun için okudukça zaten hayatınızda bu güzellikleri gördükçe yaşayacaksınız, hissedeceksiniz inşallah. Rabbi Teala Hazretlerine iyi bir kul, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a iyi bir ümmet, yaşadığımız topluma, etrafımıza faydalı bir insan eylesin Allah'ımız. Allah'a emanet olunuz.